Bugün bazı gençler yetişkin film izleyip ve kadın oyuncularını biliyor. Şu anda bakalım bu filmi izlemekten ne kadar servet bu kadınlara edinmiştir. Birinci sırada Jenna Jameson. Jenna Jameson yetişkin film endüstrisinde bu sektörün kraliçesi olarak bilinir ve sektördeki başarısı sayesinde büyük bir servet kazandı. Kendi yapım şirketi Club Jenna'nın Playboy Enterprises'ın satılması servetini önemli ölçüde arttırdı. Serveti otuz veya elli milyon dolar civarında. İkinci sırada Tera Patrick. Tera Patrick bin dokuz yüz doksan dokuz yılında sektöre girdi ve kendi prodüksiyon şirketini Tera Vision'u kurdu. Sektördeki başarısı ve çeşitli ana akım medya projeleri onu en zengin yetişkin film yıldızlarından biri yaptı. Serveti on beş milyon dolardır. Üçüncü sırada Alixis Texas. Alexis Texas'ın tahmin net serveti yaklaşık üç milyon olarak belirmektedir. Bu servet yetişkin film kariyerindeki başarısı ve performansı ve yönetmenlik çalışmaları, kişisel projeleri ve sosyal medya gelirleri de gelmektedir. Alixis Texas, Amerikalı yetişkin film yıldızı ve yönetmenidir. iki bin altı yılında kariyere başladı ve hızla popüler oldu ve bu sektörde en tanınmış isimlerden biridir. Dördüncü sırada Mia Khalifa. Mia Khalifa kısa sürede yetişkin film kariyeri boyunca büyük bir popülerlik kazandı. Sektörden ayrıldıktan sonra sosyal medya fenomeni oldu ve çeşitli iş ortaklıklarıyla servetini arttırdı. Serveti beş milyon dolar. Beşinci sırada Lana Rhoades. iki bin on altıda yetişkin film endüstrisine adım atmış ve kısa sürede popüler olmuştu. iki bin on sekizde yetişkin film kariyerine ara verdi ve sosyal medyada aktif oldu ve bir erkek çocuğu vardı ki babası da bilinmiyor. Net serveti altı milyon dolardır. Altıncı sırada Angela White. Angela White iki bin sekiz yılında yetişkin film endüstrisine adım attı ve hızlı bir şekilde dikkat çekti. Kendi özgüven tarzı ve profesyonelliği sayesinde kısa sürede tanınan bir isim haline geldi. Yetişkin film kariyerinde birçok ödüller kazandı ve bu sektörün önemli bir figürü olarak kabul edildi. Serveti yedi milyon dolardır.
Yedinci sırada Jenna Star. Jenna Star iki bin sekiz yılında yetişkin film endüstrisine giriş yaptı ve kısa sürede popülerlik kazandı. Kariyeri boyunca farklı türde yapımda yer aldı ve sektörün tanınmış isimlerinden biri haline geldi. Beyaz bedeni ve endamı her erkeğin dikkatini çekir. Serveti sekiz milyon dolardır. Sekizinci sırada Alexis Fox. iki bin onların başında yetişkin film endüstrisine adım atmış ve kariyerinin başlangıcı döneminde çeşitli yapım şirketleriyle çalışarak kendini geniş bir hayran kitlesi edinmiştir ve bu sektörde popülerlik haline gelmiştir. Serveti sekiz milyon dolardır. Dokuzuncu sırada Bridget B. Bridget B iki bin sekiz yılında yetişkin film endüstrisine adım atmış ve kısa sürede tanınan bir isim haline gelmiştir ve birçok ödüller kazanmıştır. Serveti yedi milyon dolardır. onuncu sırada Alita Ocean. Alita Ocean iki bin sekiz yılında yetişkin film endüstrisine adım atmış ve hızla popülerlik kazanmıştır. Ocean özellikle genç yaşta ve doğal güzelliğiyle tanınmıştır. Çeşitli yapımlarda başarılı performansları sergilemiştir. Serveti on milyon dolardır. Bunların hepsi bu kariyerde ünlü olmuştur. Çoğu bu yoldan vazgeçmiş ve çoğu da hala bu yola devam ediyor. Bu sektörün çok iyi para kazandırabilir size ama şu sıkıntısı da vardır. Sizin sağlığınız hep tehlikededir.